Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kullanışlı güzel bir lif çalışması yapacağız. Modelimde kullanacağım renklerim bu gördüğünüz renkler. Siz istediğiniz renkte örebilirsiniz. Model yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp bildirim zilini de aktif hale getirirseniz çok memnun olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, mavi renk ipimizle başlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. İlk yaptığım zincire batarak bir tane fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Affedersiniz arkadaşlar. Yine 4 veya 5 zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Tepe noktasına yine bir fıstık. Başını 4 defa dolayalım. İpiniz ince ise 5 de dolayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 zincir. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir. Tekrar 4 veya 5 zincir, başını doladım, ilmeğimi uzattım. Tepe noktasına bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde üst üste 18 tane fıstık yapalım. 18 tane fıstığımı yaptım bu şekilde. Şimdi 19. fıstığımı yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Hemen buraya 1, 1, burayla beraber 1, 2, 3. fıstık arasına batarak bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Burada bir kutumuz oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir.
Şimdi 5 zincir çektim, başını doladım. Bu fıstık dibine değil, kutunun içerisine 1, 2, 3, 4 defa doladım. Fıstığımı yaptım. Kapatmıyorum. Sıradaki fıstık arasına da sırası gelen fıstığın ara kısmına batıyorum. Buraya da bir fıstık yaptım. İkisini beraber topladım. Tekrar 5 zincir, ilmeğimi aldım tığın üzerine. Yine buraya 4 dolamalı bir fıstık. Başını doladım. Bir sonraki fıstık arasına da bir fıstık. İkisini beraber topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar kutunun içerisine bir fıstık. Başını doluyorum. Bir sonraki fıstık arasına da bir fıstık. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Sıra sonuna kadar bir kutunun içerisine bir sıradaki fıstığa batarak ikili ikili toplayarak sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar sonuncuyu beraber yapalım. Buraya yine 4 defa doladım, fıstık yaptım, başını aldım. En sonuncuya da bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber topladım. 2 zincir, ipimi kırdım. Bu şekilde oldu. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Siz hangi renkte yapıyorsanız o renk ipinizi alın. Ben toz pembe renk ipimi aldım. Burayı bitirdiğim yere çevirmeden hemen buraya köşeye sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 veya 5 zincir çekelim. Modeli çevirdim. Şimdi buraya hemen bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir fıstık.
Kapatmıyorum. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Dönüşlerimizi hep bu şekilde yapacağız. İkisini beraber topladım. Tekrar 4 veya 5 zincir başını doladığım yine kutucuğun içerisine fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına buraya bir fıstık, ikisini beraber topladım. Tekrar 4 veya 5 zincir, kutunun içerisine bir fıstık. Kapatmıyorum. Hemen buraya bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. Alt sırada nasıl yapmışsak bu sıramız da o şekilde devam edecek. 4 veya 5 zincir kutunun içerisine başını doladım. Hemen bir sonraki fıstık arasına ikisini beraber topladım. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da yaptım, tamamladım. Bu şekilde görüntüsü sarmaşık görüntüsünü andırıyor modelimizin. Şimdi tekrar mavi renk ipimi alacağım. Mavi renk ipimi aldım. Yine bitirdiğim köşeden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Modeli çevirdim. Bunları daha sonra içine çekeriz arkadaşlar ipleri. Başını doladım. Buraya hemen yine bir fıstık. Dediğim gibi başlangıçlar hep aynı şekilde oluyor. Önce bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir zincir, sonra tepe noktasına yine bir fıstık. Kapatmıyoruz. Hemen buraya bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. Bu şekilde ikisini beraber topluyoruz. Başlangıçlar hep bu şekilde. Şimdi yine 4 veya 5 zincir çekelim. Yine kutunun içerisine Başını doladım, hemen bir sonraki fıstık arasına yine. Aynı metotla devam ediyoruz. Farklı hiçbir işlem yok. Yine 4 veya 5 zincir başı doladım. Kutunun içerisine bir fıstık. Başını doluyorum bir sonraki fıstık arasına. Bu şekilde buraları nasıl yapmışsak aynı şekilde devam edecek. Dönüşlerimizde bu şekilde kutu şeklinde başlayacağız. Ben kare olasıya kadar öreyim. Kaç sıra olacağını o zaman bitirdikten sonra söyleyeyim size. Siz de bu şekilde örün. Sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben modelimizi ördüm, ilerlettim. Modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde şimdilik. Kaç sıra mavi yaptım? En alttan sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra mavi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sırada pembe ördüm. Şu şekilde köşeli getirdiğiniz zaman tam kare olduğunu anlarsınız. Bu şekilde bütün uçları birbirine denk geliyor. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Daha kenar oyası birkaç sıra daha kenarla işlemimiz var. O yüzden biraz daha lifimiz boyut olarak genişleyecek. Şimdi beyaz renk ipimi alacağım. Beyaz renk ipimi aldım. Herhangi bir köşeye sabitleyelim, fark etmiyor. Ben bu köşeyi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepe noktasına bir. Bunu kapatmıyorum. Hemen bir sonraki araya geçiyorum, fıstık arasına. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Kutu tekniği yapıyoruz. Tepe noktasına bir, Kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. Yine 4 dolamalı yapıyoruz fıstığımızı. İkisini beraber topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir, bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. İkisini beraber topladım. Kutu tekniği de bu şekilde sıra sonuna kadar, yani diğer köşeye kadar gelelim. Ben tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, tamamladım ben, kutu tekniğiyle geldim tam köşeye. Şimdi buraya bir fıstık yapıyoruz. Bütün köşelerimizi şu anki yaptığımız gibi yapacağız. Bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir fıstığımız kapalı, ikinci fıstığımız da kapalı. Üçüncü fıstığımızı yapıyoruz üzerine. Bu fıstığımızı kapatmadan hemen dibine. İkisini beraber topladım. Köşemizi arttırma yaptık bu şekilde. Bütün köşelerimizi bunu nasıl yapmışsak aynı şekilde yapacağız. Sonra tekrardan kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Bir fıstık, bir sonraki araya bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tekrar bir fıstık. Kapatmıyorum. Bir sonraki araya bir fıstık. İkisini beraber topladım. Bu şekilde bütün kenarlarını dönelim. Bütün köşeleri bu şekilde araları kutu tekniğiyle yaparak bütün kenarlarını dönelim. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, döndüm. Tam köşeye geldim. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen bu köşeye de bir fıstık.
İkisini beraber topladım. Bu şekilde oldu köşemiz. Şimdi bir sıra daha alt sırada gittiğimiz gibi gideceğiz. Daha sonra kenar oyasına geçeceğiz. Yine bir fıstık köşeye kapatıyoruz. Tepe noktasına bir. Bunu kapatmıyoruz. Hemen dibine buraya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Bu şekilde oldu. Daha sonra kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Yine buraya bir fıstık. Kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. İkisini beraber topladım. Dediğim gibi arkadaşlar, alt sırayı nasıl yapmışsak devam edeceğiz. Köşeler yine aynı şekilde. Bu sıramızda aynı şekilde tamamlayalım. Kenar oyasına geçelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladım. Gördüğünüz gibi ikinci sırayı aynı şekilde yaptım. Sıranın sonunu yine de ben size göstereyim. Yapabilirsiniz belki ama ben yine de göstermek istiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Artık burası ilk başladığımız yer. Buraya bir fıstık. Bu şekilde ikisini beraber topladım. İki zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi kenar oyasına geçiyoruz. Mavi renk ipimi aldım. Hemen yine bu köşeye sabitliyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. 4 veya 5 defa dolayalım. Kapattım. Bu fıstığımızın hemen üzerine yan yatırıyorum. Bu şekilde. Diğer renk ipimi alıyorum. İp yürütmeli devam edeceğiz. Diğer renk ipimi aldım. Onu buraya sabitleyeceğim.
Bu şekilde mavi ipimi de yürütüyorum. Yine buraya bu defa pembe renk ipimle fıstık yapıyorum. Fıstıklarımız dolgun olsun. Kapattım. Hemen yine bir sonraki fıstığın üzerine yatırıyorum. Sabitledim. Tekrar mavi ipime geçiyorum. İlmeğimi uzattım. Bu kez de mavi ipimle bir fıstık. Kapattım. Bu fıstığımızla bir sonraki fıstık üzerine yatırıyorum. Tekrar pembe renk ipimi alıyorum. Arada yürütüyoruz ipleri. Tekrar pembe renk ipimle fıstık yapıyorum. Kapattım. Mavi ipim yürüyor. Bir sonraki fıstık üzerine yatırıyorum. Tekrar mavi renk ipimi alıyorum. Kapattım. Bu şekilde. Bütün kenarlarını bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Ben son halini size bitmiş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz son şeklini aldı. Kenar oyasını da tamamladım bu şekilde. Fıstıklar yaparak. Oldukça kullanışlı kare bir modelimiz şu şekilde. Büyüklük olarak gayet iyi. Kullanışlı bir model oldu. Çeyizinize de tercih edebilirsiniz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video sonunda beğen butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki modelimde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.